Buyurun efendim. Efendim kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, Bir Destan Emlak kanalı aracılığıyla bugün sizlere Bandırma, Balıkesir Bandırma bölgesinde, Bandırma biliyorsunuz yüz binin üstünde. Nüfus olarak tam olarak kaç bin?
Burası mı?
Evet, Bandırma.
yüz yetmiş bin.
yüz yetmiş bin nüfusa sahip Bandırma'dan sizlere sesleniyoruz efendim. Kanalımıza bugün ekranlara Destan Emlak aracılığıyla sizlere dubleks yaklaşık iki yüz metrekare alana sahip beş artı bir, evet beş artı birden oluşan bu dairemizin tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız. Şu an koridorda girdik ve tanıtıma hemen sağ odadan girerek başlayalım efendim. Evet, beş artı birimizin en küçük odası bu. Ama kullanım olarak çok da güzel, tam bir küçücük bir kız çocuğu ve küçücük bir çocuk için harika bir oda olur. Ve ikinci alana geçtiğimizde, evet, böyle şu tarafı tanıtalım hemen. Yatak odasını evet tanıtıyoruz. E, dik uzun bir odamız var ama kullanışlı, metrekaresi geniş, rahatlıkla gördüğünüz gibi sığabiliyoruz. E, aynı zamanda burada bir kurutma makinesi bile koyabilecek alan, büyüklükte bir alan. Ve sol tarafa doğru Emre Bey ilerliyoruz. Evet, yine bizi bir büyük salon karşılıyor sevgili takipçilerimiz. Güzel dekore edilmiş. beş artı birin büyük bir salonu var. Ve görmüş olduğunuz gibi kullanışlı, çok da güzel dizayn edilmiş. Sizler farklı renklere, farklı desenlere bürüyebilirsiniz. Farklı zevkinize göre dizayn edebilirsiniz. Sevgili takipçilerimiz, şimdi bir adet banyomuz alt katta. Ve efendim e, dairenin alt katındaki üç oda, bir mutfak, bir banyodan oluşan bölümündeki evet mutfak alanını sizlere tanıtıyoruz. Efendim balkon mutfağımızın dolapların ne kadar güzel olduğunu, güzel bir renk seçilmiş. Evet, bir adet de balkonumuz var. Balkonumuza doğru çıktığımız zaman arka bölgeye bakıyor. Orayı da gösterelim Emre Bey. Sonra üst kata çıkalım. Ve efendim üst kata doğru merdivenlerden, ahşaptan yapılmış merdivenimizden yukarıya doğru süzüldükten sonra bizi yine sağ tarafta, evet, alt katın aynı büyüklüğünde bir oda daha karşılıyor sevgili takipçilerimiz. Daha sonra sol tarafta daha büyük, oldukça büyük bir odamız var. Evet, iki kişinin kalabildiği, dolaplarıyla, çalışma masasıyla çok rahat barınabildiği bir yer gördük. Ve yine bir banyo daha.
beş artı bir, iki yüz metrekare, ikinci banyo ve evet üst kattaki yine bir salonumuz var. Ve salondan nereye çıkıyoruz efendim? Terasa çıkıyoruz. Efendim burada çeşmemiz var. Salıncağımız var ve oldukça büyük keyif alanımız diyelim burası. Ee, buraya ev sahibi güzel bir şömine yaptırmış. Mangal. Yukarılarda tadilat malzemelerinin çok güzel bir şekilde planlandığını görüyoruz. Mangalımız burada. Ve burada pikniğimizi yapıyoruz sevgili takipçilerimiz. Maydanozlarımız da yetiştirilmiş bu arada. Çok iyi bir fikir. Asma ağacı da ekmişler burada. İnanılmaz güzel. Yani bunları bir saksıda yapabilmek ne kadar keyifli. Ağaçlarımız var. Ve burada da bir şark köşemiz var. Sevgili takipçilerimiz. Evet sevgili takipçilerimiz, çekimlerimizi tamamladık. Balıkesir Bandırma Kapalı Pazar Yeri. Evet, e, kapalı pazar yerinin tam karşısında beş artı birden oluşan yaklaşık iki yüz metrekare alana sahip toplamda beş oda, bir salon, iki banyo, bir mutfak olmak üzere iki yüz metrekare bu evimizin tanıtımını yaptık ve sizlere ekranları taşıyarak sunuyoruz. Sevgili takipçilerimiz, detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilir, detaylı bilgi sorabilirsiniz. Tam olarak mahalle, tam olarak sokak, tam olarak mevkisini net olarak bizler sizlere aktarmış olacağız. İç açıklamada fiyatlarımız var, yazıyor iç açıklamada. Yine de ısrarla söylüyorum, mal sahipleri fiyatları belirliyor ve bizler de sizlere ekranı taşıyoruz. Birebir mal sahipleriyle pazarlık mevcut. Mal sahibiyle görüşebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredesiniz saygı ve sevgilerimizi Destan ailesi olarak gönderiyorum efendim. Allah'a emanet olunuz efendim.
<laughs>